resim büyük ölçüde böyle görünüyor. Yani çoğu rastlantısal olamayacak. Bunu güçlü biçimde düşündürecek çok sayıda işaret var. Ama benim hala cevabının belirsiz olduğunu düşündüğüm nokta şu. Burada söylediğin gibi Erdoğan bu çıkış arayışında senin dediğin gibi eski arkadaşlarının yardıma mı çağırıyor? Yoksa bu sıkışma anında çeşitli kesimler onu belirli tarafa doğru itme konusunda daha açık oynamaya mı çalışıyorlar? Benim için cevapsız soru bu. Yani burada bu tablo Erdoğan'ın bir pazarlık hamlesi mi yoksa Erdoğan'ın karşı karşıya kaldığı ikilem nedeniyle çeşitli odakların kendi kartlarını ve güçlerini göstererek etkin olma çatışması mı? Yani bu hala bence tam cevaplanmış değil. İşaretler bu, bu konuda ikisini de düşündüren çeşitli özellikler taşıyor. Mesela çok çarpıcı bir şey Erdoğan o yeni korona önlemlerini açıkladığı için araya gitti ama o kabine toplantısından sonraki konuşmasında bu reform meselesiyle ilgili şöyle ilginç bir cümle kurdu. Dünyadaki gelişmelere uygun değişiklikler yaparak yolumuza devam ediyoruz. Şimdi buradaki vurgu çok temel bir şey. Yani o acı ilaç filan ekonominin gerekleri filan dan başka bir şey söylüyor. Dünyadaki gelişmelerin gereklerine uygun diye bir şey söylüyor. Bundan Amerikan bir gün önce de, mi? Efendim? Amerikan seçimlerini mi kastediyor sence esas? Bence sadece Amerikan seçimleri değil. İşte biliyoruz 10 Aralık'ta da Avrupa e, Türkiye yaptırım meselesini konuşacak ve çok önemli Türk yani Trump'tan sonra Erdoğan yönetimini kollayan lider kategorisinde olan Merkel de ilk defa buna bir tür bunu konuşacağız bu gündemimizde diyerek Avrupa'dan kendisine gelen dirence daha fazla dayanamayabileceğini gösteren bir konuşma yaptı. Yani